Evet, bugün Gürel Türkmen'in LEPİSTES'İN TÜRKİYE İÇ SULARINDAN İLK KAYDI makalesini inceleyeceğiz. Lepistes balığının doğal yaşam alanı Venezuela Guaire Nehri olup Güney Amerika'nın kuzeydoğusunda Brezilya, Guyana, Barbados, Venezuela ve Trinidad ve Tobago'da tatlı su ve acı sularda doğal olarak dağılım gösterirler. Yüksek ve hızlı üreyebilme kapasiteleri sayesinde yoğun seleksiyon yöntemleriyle birçok varyeteleri geliştirilmiş ve çok kısa bir sürede dünya akvaryum ticaretinde popüler olmuşlardır. Varyete çeşit demek. Ayrıca lepistes balıkları laboratuvar ve sivrisineklere karşı biyolojik kontrol çalışmalarında da kullanılan türlerin başında gelmektedir. Günümüzde dünyada on bir ülkede doğal olarak bulunduğu ve yetmiş dört farklı ülkede ise biyolojik kontrol amaçlı doğal su kaynaklarının aşılandığı rapor edilmektedir. Avrupa kıtasında Arnavutluk, Çekya, Hollanda, İngiltere, İspanya, İtalya, Macaristan, Romanya, Sırbistan ve Slovakya'da doğal ortamlarda bulundukları rapor edilmiştir. Son dönemde birçok akvaryum balık türünün doğal ortamlarda yabancı tür olarak rapor edildiği, buna neden olarak da akvaryum meraklılarının bir süre sonra bu hobiden sıkıldıkları veya akvaryuma sığmayacak boyutta büyüyen balıkları doğal ortamlara bırakmalarının etkili olduğu bildirilmektedir. Türkiye'de bu etkinin sınırlı olduğu ancak akvaryum ticaretinin her geçen gün büyümesiyle bu oranın arttığı vurgulanmıştır. Bugüne kadar Türkiye'de doğal habitatta beş farklı tatlı su akvaryum balığının Auratus, Nattereri, Discinctus, Pardalis, Sanitwongsei varlığı rapor edilmiştir. Bu çalışma ile Türkiye'de doğal tatlı su kaynaklarında Reticulata türünün varlığı ilk kez rapor edilmektedir. Materyal ve metodumuz. Çalışmada Reticulata örnekleri Temmuz iki bin on dokuz tarihinde İzmir ili Çeşme, Ildır'da bulunan Ildır akiferleri yerel adı Ildır azmağından sıfır nokta beş milimetre göz açıklığında kepçe kullanılarak yakalanmıştır. Balıklar yakalandıktan sonra karanfil yağı ile bayıltılarak resimlenmiş ve bazı morfometrik özelliklerinin tespiti amacıyla yüzde dörtlük formaldehit solüsyonu ile tespit edilmiştir. Toplamda yedi erkek ve beş dişi birey olmak üzere on iki birey örneklenmiştir. Tür tayininde McDowell ve Poyser ve diğerlerinin kaynaklarından yararlanılmıştır. Standart boy ölçümleri sıfır nokta bir milimetre hassasiyetle kumpas ile gerçekleştirilmiş, boy aralığı ve ortalama standart hata olarak sunulmuştur. Baş uzunluğu ölçümü standart boy ölçümünün yüzde oranı olarak ifade edilmiştir. Stereomikroskop kullanılarak yanal çizgi, pul ve yüzgeç ışınları sayıları tespit edilmiştir. Dorsal, anal, pektoral ve pelvik yüzgeç ışınlarında toplam ışın sayısı, sayısı, kaudal yüzgeçte ise dallanmış ışın sayısı dikkate alınmıştır. Yüzgeç ışın sayıları tepe değerleri mod ile birlikte verilmiştir. Evet, örneklerin toplandığı Çeşme Ildır'ın Google Earth'ten bir görüntüsünü görüyoruz İzmir haritası ile birlikte.
Bulgular ve tartışmalar. Yakalanan bireylerde vücut i şeklinde ve baş bölgesi basıktır. Baş ve vücut iri sikloid pulları ile örtülüdür. Alt çene üst çeneden biraz uzun olup ağız küçük ve terminal konumludur. Seksüel dimorfizm yetişkin erkek bireylerde görülen gonopodium ile karakteristiktir. Vücut rengi erkek bireylerde mavimsi yeşilimsi veya mavimsi grimsi olup yanal çizgi boyunca çelik mavimsi bant ve ventral bölgelerde turuncu desenler ile farklı bölgelerde koyu renkte lekelerden oluşur. Kuyruk yüzgeci farklı yapılarda görülebilmektedir. Dişilerde vücut rengi grimsi yeşilimsi olup çelik mavimsi yansımalar görülebilmektedir. Karın süt beyazı rengindedir. Erkek bireylerde ortalama standart boy, boy on yedi virgül otuz milimetre, boy aralığı ise on altı nokta sekiz on sekiz nokta dokuz milimetre arasında değişirken, dişilerde ortalama standart boyun yirmi bir virgül sekiz milimetre, boy aralığının ise yirmi nokta dört yirmi üç nokta iki milimetre arasında değiştiği görülmüştür. Yanal çizgideki pul sayısı erkeklerde yirmi beş yirmi altı, dişilerde yirmi altı yirmi sekiz arasında tespit edilmiştir. Reticulata bireylerinde tespit edilen bazı meristik ve morfometrik özellikler tablo birde sunulmuştur. Dorsal yüzgeç dişi bireylerde anal yüzgeç hizasında başlarken, erkek bireylerde biraz arkasında başlamakta ve her iki eşeyde de toplam ışın sayısı yedi olarak tespit edilmiştir. Pektoral ışın sayısı erkeklerde on dört on beş, dişilerde on dört olarak, kuyruk yüzgecindeki dallanmış ışın sayısı erkeklerde on üç on dört, dişilerde on iki on üç arasında değiştiği tespit edilmiştir. Pelvik yüzgeç ışın sayısı erkek ve dişi bireylerde de altı olarak belirlenmiştir. Erkek bireylerde kopülasyon organı olarak kullanılan gonopodiumun baş boyun, baş boyundan daha uzun olduğu görülmüştür. Resimlere de baktığımızda zaten erkek bireylerin daha renkli ve çekici bir halde olduğunu görüyoruz. Doğal seleksiyon sonucu muhtemelen çiftleşme çağrılarında işini kolaylaştırması için bu şekilde gerçekleşmiş olabilir. Dişi bireyler ise resimde de gördüğümüz gibi daha sade, hatta küçük bir dere balığını andırıyor. Evet. Tablo bire baktığımızda yine işte standart boy, baş uzunluğu, dorsal, anal, pektoral, pelvik ve kaudal yüzgecin ışın sayıları ile yanal çizgi pul sayıları verilmiş. Aynı zamanda bu ışın ve yüzgeçlerin detaylarını gösteren resimler bulunuyor makalemizde. Bakıyoruz hepsine. Dişinin yine alt kısmından erkeğin gonopodyumu ve genel olarak erkek reticulata bireyin de resmini görüyoruz. Yöre halkı ile yapılan sözlü görüşmede Azmak alanında on yılı aşkın bir süre öncesinde amatör amaçlı akvaryum balıkları yetiştiriciliği yapan küçük çaplı amatörce bir işletmenin olduğu bilgisine ulaşılmıştır. Büyük olasılık ile bu işletmeden kaçan lepistes balıklarının bu alanda yaşayabildikleri ve üreyebildikleri, bu sayede süreklilik arz eden bir popülasyon oluşturabildikleri düşünülmektedir. Ildır akiferi yıllık emniyetli yeraltı suyu verimi ortalama on bir metreküp bölü saat olup, Küçük Menderes Havzası'nda yer alır. Bu havzada yıllık bazda yirmi beş santigrat derecelik yaz günleri sayısı toplam yüz elli beş gündür. Bu sıcaklık değerinde Türkiye ortalaması olan yüz on iki gündür. Aynı havzada gözlenen otuz beş santigrat derecelik yaz günü sayısı da yirmi gün ile yine ortalamanın çok üzerindedir. Bölgenin iklim özelliklerinin söz konusu popülasyonun oluşmasında ve devamında önemli rol oynadığı sanılmaktadır. Bugüne kadar Türkiye sularında beş farklı akvaryum balık türünün varlığı rapor edilmiştir. Bu türlerden sadece Auratus ve Disjunctivus ve Pardalis türlerinin doğal popülasyonlarında süreklilik sağladıkları bildirilmiştir. Yani Türkiye'deki doğal koşullara uyum sağlayıp üremeye devam etmiş bu türler. Türkiye'de en çok ticareti yapılan elli farklı tatlı su akvaryum balığı türlerini te- tespit etmişlerdir. Bu grupta yer alan ve lepistes balığında içerisinde bulunduğu on bir balık türünün Avrupa iç sularında doğal ortamlarda yabancı tür olarak kaydedildiklerini, bu türlerin ülkemiz sucul ekosistemi için tehdit olabileceklerini ifade etmişlerdir. Bu çalışma ile Reticulata yeni ve doğal kaynaklarda yerleşmiş olan bir tür olarak bildirilmiştir. Bu tip sucul ekosistemlerin uzun süreli ve kapsamlı çalışmalar ile takip edilmesi daha sağlıklı verilere ulaşmak için oldukça önem arz etmektedir. Ayrıca ülkemizde akvaryum kaynaklı yabancı türlerin endemik türler ve ekosistem üzerinde potansiyel baskısı gün geçtikçe artmaktadır. Bu konuda gerekli düzenlemelere ihtiyaç duyulurken akvaryum severlerin konuyla ilgili farkındalıkları arttırılmalıdır. Yazarımıza bu makaleyi yazdığı için teşekkür ediyoruz kendisine. Kendisi de bir teşekkür yazısı yazmış. Çalışma boyunca yardımlarını ve desteklerini esirgemeyen Doçent Doktor Kerem Bakır'a çok teşekkür ederim. Biz de bu çalışmaya yardım ettiği için Doçent Doktor Kerem Bakır'a çok teşekkür ediyoruz. Gelecek makale incelemesinde görüşmek üzere. İyi seyirler diliyorum.